Bana on parça odun ve Zinedine Zidane verin, Şampiyonlar Ligi'ni kazanayım. Futbolun en önemli isimlerinden Zinedine Zidane, yirmi üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Fransa'nın Marsilya şehrinde dünyaya geldi. Cezayirli yedi kişilik bir ailede büyüyen Zidane, suç oranının yüksek olduğu La Castellana'da henüz beş yaşındayken futbolla tanıştı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Saint Henri ve bin dokuz yüz seksen üçten bin dokuz yüz seksen altıya kadar oynadığı Septem Levallois'da eğitimine devam ettikten sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında futbol sahnesine ilk büyük adımını atacağı Cannes'ın altyapısına girdi. Zinedine Zidane gelişimine devam edip dikkat çektikçe kendisine yöneltilen ırkçı söylemler de giderek artmaya başlarken o ise sahada gün geçtikçe parlamaya devam etti. Zidane bin dokuz yüz doksan yılında ise Cannes'la profesyonel sözleşme imzalayarak hem kendisinin hem ailesinin hayatını daha iyi bir hale getirdi. on altı yaşındaki Zidane bin dokuz yüz doksan bir yılında ilk golünü Nantes'a karşı attığında ise kulüp başkanı kendisine araba hediye etti ama Zidane arabayı kullanmak için iki yıl beklemek zorunda kaldı. bin dokuz yüz doksan iki yılında ise Lig bire yeni yükselen Bordeaux'un teklifini kabul eden Zidane giderek yıldızlaşacağı bir dönemi başlatmış oldu. Bordeaux ile ilk kez Avrupa Kupalarına giden Zidane bin dokuz yüz doksan altı UEFA finalinde Bayern Münih'e iki maçta da yenilerek kupayı kazanamadı. O yaz üç buçuk milyon euroya Juventus'a transfer olan Zinedine Zidane bir Dünya Kulüpler Kupası ve ard arda iki sezon Scudetto'yu kazanarak kariyerinin ilk kupa sevinçlerini yaşadı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı ise Zinedine Zidane ve arkadaşları için büyük önem taşıyordu. Fransa'nın ev sahipliğinde düzenlenen bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası'nda Fransa pek favorilerden birisi olarak gösterilmiyordu. Grup maçında Suudi Arabistan karşısında kırmızı kart gören Zidane iki maç ceza alırken takımı onsuz zorlansa da ilerlemeye devam etti. O güne kadar tarihinde hiç finale yükselmemiş bir takımın liderlerinden olan Zinedine Zidane Fransa'yı finale taşıyarak bir ilki başarmıştı. Turnuvanın favorisi Brezilya'ya karşı yine şans tanınmayan Fransızlar maçı üç sıfır kazanırken takımın iki golü Zidane'dan geldi. Fransa tarihinin ilk Dünya Kupası'nı kazanan Zidane, kendisinden sonra gelen jenerasyonlarında rol modeli oluyordu. Zinedine Zidane ayrıca kariyerinin ilk ve son Ballon d'Or ödülünü de bu performansıyla kazandı. Zinedine Zidane milli takımdaki bu yükselişini iki bin Avrupa Şampiyonası'na da taşıyarak takımını finale çıkardı ve Fransa İtalya'yı uzatma dakikalarındaki altın gol uygulamasıyla mağlup ederek kupanın sahibi oldu. Milli takımla kazandığı zaferlerden sonra koleksiyonundaki eksik parça olan Şampiyonlar Ligi kupasını da kazanmak Zidane'ın öncelikli hedefleri arasında yer aldı. iki bin bir yılında ise Zinedine Zidane dönemin rekor transfer bedeliyle Real Madrid'e transfer oldu. Topa vuracağım zaman hedef belirlemiyorum. Sadece fırsat ortaya çıktığında hazır olmanız gerekiyor. O an topu doğru açıda ve yükseklikte yakaladığım için ne kadar şanslı olduğumu düşünmüştüm.
Real Madrid tarihinin ilk Los Galacticos takımının liderlerinden olan Zinedine Zidane, iki bin iki Şampiyonlar Ligi finalinde Bayer Leverkusen'a karşı unutulmaz bir gole imza attı ve Real Madrid maçı iki bir kazanarak Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. iki bin iki Dünya Kupası ise Fransa için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Grup maçlarından hemen önce sakatlanan Zidane ilk iki maçı kaçırmış, Fransa tur şansını son maça bırakmıştı. Danimarka karşısında iki sıfır mağlup olan Fransa turnuvayı gol atamadan tamamladı. Zidane kariyerinin ilk ve tek Şampiyonlar Ligi kupasını kazandıktan sonra takıma katılan yıldız futbolcularla birlikte tüm dünyanın gözü Real Madrid'e çevrildi. Zidane ise o dönem sıklıkla kıyaslandığı Ronaldo Nazario ile aynı takımda mücadele etmeye başladı. iki bin iki iki bin üç sezonunda ise Zidane Real Madrid kariyerinin ilk ve tek La Liga şampiyonluğunu kazanırken Real Madrid ertesi sezon sadece İspanya Süper Kupası'nı kazandı. Parıltılı vitrine rağmen Los Galacticos saha içinde başarılı olamadıkça eleştiriler de artmaya başladı. iki bin altı yılına gelindiğinde ise Zinedine Zidane Real Madrid formasına veda ederek kulüp düzeyinde futbolu bıraktığını açıkladı. iki bin altı Dünya Kupası ise Zinedine Zidane'ın son kez sahada olacağı turnuva olacaktı. Fransa ile finale kadar yükselen Zinedine Zidane ve arkadaşları ülkelerine ikinci kez Dünya Kupası'nı kazandırmak için İtalya ile karşılaştı. Zidane'ın golüyle birlikte bir bir sona eren maç uzatmalara gitti ve yüz onuncu dakikada Zinedine Zidane direkt kırmızı kartla oyundan atıldı. Kariyerinin son maçında ve Dünya Kupası finalinde İtalyan oyuncu Materazzi'ye kafa attığı için oyundan atılan Zidane herkesi şaşkına çevirirken geride unutulmayacak bir görüntü bıraktı ve Fransa penaltılarda İtalya'ya beş üç yenildi. Maçtan sonra ise Materazzi'nin kız kardeşine yönelik sözlerinden dolayı bu hareketi yaptığı ortaya çıkan Zinedine Zidane özellikle maçı izleyen tüm çocuklardan özür dilediğini açıkladı. iki bin dokuz yılında Real Madrid Başkanı Perez'in danışmanı ve kulüp elçisi olarak göreve başlayan Zinedine Zidane, iki bin on üç yılında teknik direktörlüğe getirilen Carlo Ancelotti'nin yardımcısı olarak ekibe katıldı. iki bin on beş yılında da Rafa Benitez'in yardımcılığını yapan Zidane, İspanyol teknik direktörün görevden ayrılmasından sonra Ocak iki bin on altıda Real Madrid'in yeni teknik direktörü oldu. Herkesin merakla beklediği teknik direktörlük dönemi ise Zizou efsanesine yakışan bir türdendi. iki bin on altı Şampiyonlar Ligi finalinde Atletico Madrid'i penaltılarda beş üç mağlup eden Real Madrid kupanın sahibi olurken Zinedine Zidane da teknik direktörlük kariyerinin ilk Şampiyonlar Ligi zaferini kazandı. La Liga'da ise ilk şampiyonluğunu iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda yaşayan Zidane o sezonu dört büyük kupayla tamamlayacaktı. Real Madrid iki bin on yedi Şampiyonlar Ligi finalinde kupayı yıllardır kazanamayan Juventus'u dört bir yenerek toplamda on ikinci zaferini elde ederken Zidane teknik direktörlüğünün ikinci yılında da mutlu sona ulaştı. iki bin on sekiz Şampiyonlar Ligi finalinde ise Liverpool'u üç bir mağlup eden Real Madrid ard arda üç kez kupayı kazanarak bu alanda bir ilke imza atarken Zinedine Zidane da ard arda üç kez kupayı kazanan ilk teknik direktör oldu.
Finalden sonra ise Zinedine Zidane Real Madrid teknik direktörlüğü görevinden ayrıldığını açıkladı. Bu kararı doğru zamanda verdiğini ve takıma değişikliğin iyi geleceğini söyleyen Zidane ilk teknik direktörlük deneyiminden dokuz büyük kupayla ayrıldı. Real Madrid'den ayrıldıktan on ay sonra tekrar takımın başına geçen Zinedine Zidane'ın ikinci dönemi ise ilk dönemine göre daha sessiz geçti. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda La Liga'yı ve İspanya Süper Kupası'nı kazanan Zidane, Şampiyonlar Ligi son on altı turunda Manchester City'ye elendi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda ise Real Madrid Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Chelsea'ye elendi. Real Madrid La Liga'yı da ikinci sırada tamamladıktan sonra Zinedine Zidane kulüpten ayrıldı. Geçtiğimiz sezondan beri takım çalıştırmayan Zinedine Zidane'ın ismi özellikle her büyük kulübün teknik direktörlük değişimlerinde anılsa da efsane isim bir süre daha takım çalıştırmayı düşünmediğini söylüyor. İsmi Fransa milli takımı için geçen Zidane'ın beraber Dünya Kupası'nı kazandığı takım arkadaşı Didier Deschamps'tan sonra milli takım teknik direktörlüğüne de getirilebileceği konuşuluyor. Sizce Zinedine Zidane gelecekte hangi takımın yeni teknik direktörü olacak?